Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Arkadaşlar ben yeni bir eğitim platformu sistemiyle tanıştım. Big Trade Boss diye. Ama bunu anlatmadan önce biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Hani niye eğitim, neden eğitim almak istediğimle alakalı. Arkadaşlar ben Mustafa ismim, Çavdar, Mustafa Çavdar. Konyalıyım, otuz altı yaşındayım. Resmi bir kurumda çalışıyorum. Evliyim, üç çocuk babasıyım. Ben umarım bahsetmişimdir. Bir de şimdi niye eğitim hissiyatı, alma hissiyatı duydum, onu anlatayım biraz. Arkadaşlar ben üç yıldır kripto paralarla ilgileniyordum. İlgileniyorum yani. Daha doğrusu üç yıldır bilinçsizce, cahilce, yani bilmeden ancak YouTube'larda işte borsa açılışı, borsa hesap açılışı şudur budur. İnanın on sekiz tane borsa hesabı açtım kendimde. YouTube'larda işte şu, şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı gibisine izleye izleye. Ve e, kriptolarda sadece e, al satı öğrendim. Yani hani oraya yazıyorsunuz al sat, bunu öğreniyorduk. Dolayısıyla bir şey bilmeden sinyal grupları vardı. O gruplardan işte ücretli olanları vardı. Ücretini dahi ödediklerim vardı yani. Onlardan geliyordu. Bir izliyorduk. Başta güzel veriyordu. Güzel kazandırıyordu. O da güzel kazandırdım. yüzde beş, yüzde en fazla ondur. Yakalayabilirsiniz tabii. Bir de bilmiyorduk. Tabii ki sinyal veren grupları şimdi eğitimli. Şimdi eğitimliyiz ya artık, biraz eğitimli olunca. Şimdi anlayabiliyoruz ki sinyal veren gruplar önce kendileri alıp, kendileri alıp en üste koyup biz de o bizleri de oradan onlardan aldırmaktı. Yani burada da kazandıkları kendileri oluyordu en başta. Güzel miktarlar kazanıyordu ama en üstte en altta kalan can çıksın hesabı sonuç hüsranla bitiyordu yani. Öyle söyleyeyim. Böyle olunca da elimizdeki avucumuzdakini gidip geri ekstradan arkadaşlar yüz bin T L gibi bir bakiye gitti. Gitti, bu çok büyük bize göre, bana göre diyeyim, çok büyük bir bakiye, toparlayamıyorsun. Asgari ücretin minimum bir üstünde maaş alıyorsun, evin kira, şunlar bunlar derken yetmiyordu yani, olmuyordu ama ben dedim yani ben, ben bu işten para kazanacağım, kazanmak istiyorum, gönül verdim. Bir de şurada bir ufak bir dipnot bırakayım. Arkadaşlar benim psikoloji dalında e, psikoloji yani psik, e, psikoloji e, tıp dilinde psik, psikolog, halk dilinde kekeme diye bir rahatsızlığım var. Sonradan olma, doğuştan değil. Bir arkadaşım vardı, akrabam, çok sevdiğim biriydi. Aynı onun gibi konuşayım, onun gibi edeyim derken e, bu Ağzım böyle alıştı gitti. Bir daha toparlayamadım. Burada kimse yok tabii. Kendi kendime video çektiğim için biraz rahat konuşabiliyorum ama birinin karşısında kesinlikle çok takılmalar oluyordu. Şimdi artık bir eğitim alma hissiyatı diyorsunuz. Neden ben birilerinden, sinyal gruplarından sinyal alayım? Niye o yaptı, ne onlar da analiz yapıyor. Onlar da anasının karnında sonuçta teknik analizci olarak hiç kimse dünya, dünyada oğlum gelmedi yani diye kendi kendime kendimin başaramayacağını ben düşündüm ama bir noktaya artık kırdığınızı inanıyorsunuz. Niye? Ben de yapacağım, ben de en iyisini yapmak istiyorum diye. Şimdi artık <laughs> hal, hal böyle olunca bir arayış içerisine giriyorsunuz. Evde bilgisayar var, internetten Instagram, YouTube, Twitter gibi şeylere arayış içerisine giriyorsunuz ve Big Trade Boss eğitim sistemiyle tanıştım. Tanışmadan önce tabii ki her insanın yaptığı gibi şöyle uzaktan uzaktan bir izliyordum işte öğrencileri falan. Öğrencilerin yorumlarını dinledim, konuşmalarını dinledim. Gayet bana çok mantıklı geldi. Yani konuşmalar çok böyle sadeydi. Hani bir şey yoktu. Ve yedisinden yetmişine bütün herkesin burada olduğunu ve bayağı bir öğrencisi vardı hocamın. Tahminim dört yüzün üzerindeydi. Ee, öğrencileri vardı. Öğrencilerin konuşmalarını dinledim. Ee, gayet mantıklı. Bir de arkadaşlar hani hissedersiniz yani şöyle diyeyim. Mesela kelin ilacı olsa önce kendine süreceği yolunda. Yani hocamız da, hocamız da hocam diyeyim. Buradan ona saygı ve sevgilerimi yolluyorum önce. Oturduğu koltuktan diyeyim. Bir ara odasında falan e, video çekiyorduk. O eşyalardan olsun, bindiği arabasından olsun. Yani bir varlık var. Bir varlık var. Tamam. Bilgi de var. Bunu zaten hiç anlamayan biri bile az çok yani o doluluğu, o renkli e, şimdi yapabiliyor, algılayabiliyor. Dolayısıyla benim e, kafamdakine uy- uyuşuyordu. Tamam, burada bir şey var kardeşim. Bu kadar insan boş konuşmuyor. Çünkü bilmiyorlardı. Onlar öğrenciler bile sıfırdan sıfırdan borsa analizi eğitimine giriyorlardı ve gerçekten hayatlarının değiştiğini gördüm. İlk videosunu atanlar var. Hatta bir sağlıkçı arkadaş vardı. Ondan bayağı bir ilham almıştım. Ee, ilk videosunu çekti, ikinci videosunu çekti, çekti. Her çektiği videoda bir değişiklikler var yani. Böyle artık insanlar artık yavaş yavaş tamam kendi eğitimlerini veya kendi analizlerini yapıyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar eğitim almaya karar verdim. Ve hocamızla irtibata geçtik. Anlattı sağ olsun, Allah razı olsun. Birebir eğitim, birebir eğitim. Ee, bir de Her hafta eğitime girdim. Zaten bu arada iki buçuk ay oldu eğitimim. İki, iki buçuk ay oldu eğitim. Şundan da bahsedeyim. İki buçuk aylık eğitimde ilk elli işlemimde hemen hemen ortalama daha hiç bilmeden yeni yeni öğrendiğim şeyden aylık yüzde on beş gibi bir rakama, yüzde on beşlik bir rakama, rakam gibi yavaş yavaş kazanmaya başladım. Kazanmaya başladım. Bu benim için çok önemliydi. Çok güzel bir şeydi. Çünkü bir aracı siz almıyorsunuz, siz üretiyorsunuz. Analizleri kendim yapıyorum. Evimde bilgisayarımın karşısında böyle mis gibi çayımı falan koyduğumda sakin kafamla eğitimler izliyorum. İzlediklerimi uyguluyorum birebir. E, kendi eğitimimi kendim yapıyorum. Bu çok güzel bir şey ve benim bir de bana uygun bir şeydi. Ben yani halkla ilişkilerim güçlü olmadığı için evde bir başıma, kendi başıma tam aradığım bir işti. Bana uygundu. Dolayısıyla hocamla irtibata geçtik. Eğitimi anlatayım. İrtibata geçtik. Eğitime başladık. Eğitimler gayet güzel. Eğitim eğitim dalında değil. Şöyle çok güzel bir eğitim. Yani hocamız sizin anlayınca anlayınca kadar uğraşıyor. Sizlerle, bizlerle yani her hafta cuma günleri Zoom'da canlı eğitimlerimiz var. Canlı eğitimlerimiz var. Orada herkes takılanlar, bilemeyenler analizlerini paylaşıyor. Hocamız orada yardımcı oluyor. Eğitim tadında yani böyle birebir hani eğitim verdik salçayla gibi olay yok. Bir de ikincisi Discord diye bir grubumuz var. Orada bir büyük bir ailemiz var. Benim gibi öğrenci arkadaşlar orada birbirlerimize yani gruba analizlerini atıyorlar. Biz de yorumlama yapıyoruz. Bu arada yorumlama tekniğimiz de gelişiyor. Evet. Yorumlama yeteneğimiz de gelişiyor. Bunun haricinde gayet güzel, başarılı. Ben çok sevdim. Ben keşke niye daha önce ben eğitim almadım diye kendi kendime çok e, yordum, söyledim yani. Yormaya gerek yok arkadaşlar. Ben üç yıldır çok e, düştüm, kalktım. Gerçekten düşüyorsunuz. Bilmiyorsunuz ki yani arabayı kullanmayı bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz için gerek yok. Eğitim almadan kesinlikle bu işe bulaşmayın. Bulaşmayın. İlk başta borsanın bana yaptığı gibi ağzında bir parmak bal çalar. Sonradan artık yavaş yavaş kaşığıyla, sapıyla verip kaşığıyla geri alma olayı gibi bilmediğiniz bir piyasada, bilmediğiniz bir yolda sizi ayağınızı kaydırırlar diyorum. Kesinlikle e, Big Trade Boss eğitim sistemini tavsiye ederim. Kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü hiç bilmeyen cahil e, e, diye sözün meclisten içeri cahil birinin bile anlayabileceği birden ona kadar çok güzel dizayn edilmiş bir sistem var.
Tavsiye ederim. Çok güzel bir eğitim sistemi. Sizleri de ailemize bekliyoruz. Umarım birilerinin hayatına değmişimdir. Umarım birilerinin belki bu sorunları yaşamadan önce önce değmişimdir. Yapma demişimdir. Gel burada eğitimini al, bu sistemde devam et. Ondan sonra ne istersen Forex'te, F X'te, şey F X, Forex, M T A'dır, ne bileyim hadi, kripto para borsalarında falan analizlerinizi her tarafta yapma imkanınız oluyor, doğuyor. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım buraya kadar. Hepinize saygı ve sevgilerimi. İnşallah sizlerle de beraber bir aile oluruz. Bu ailenin içerisinde olmanızı isteriz. Şimdi iyi günler dileyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.